Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, Peygamber Efendimiz hayatımızın her anında, her hareketimizde bize bir dua öğretiyor. Bu duamızda hasta ziyaretinde hasta olan kimseye inşallah bu 7 defa, 7 kere bu duayı okursak Allah'ın izniyle şifa bulacağını Peygamber Efendimiz müjdeliyor. Duamız şöyle: Es'elullahel azime Rabbel arşil azim en yeşfiyeke. Es'elullahel azim, yüce Rabbimden istiyorum. Rabbel arşil azim, yüce büyük arşın sahibi, yüce olan Allah'ımdan tek dileğim en yeşfiyeke, sana şifa vermesi, bir an önce sağlığına kavuşmandır. İşte bu duayı 7 kere okumamız lazım bir hastayı ziyaret ettiğimizde. Es'elullahel azim Rabbel arşil azim en yeşfiyeke. Rabbim bütün hastalarımıza şifa versin. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.